Evet, Niksar Ortaokulu'ndayız. Penaltı yarışması başladı. Ayaz geliyor. Kalecinin adı ne? Anıl. Evet, Anıl kalecimiz. Bekle. Evet, Ayaz'dan ilk şut geliyor. Herkesin iki tane şut çekme hakkı var. Birini atarsa tur atlıyor.
Ben şöyle vuracağım.
Evet Ayaz, görelim seni hadi. Geliyor. Evet, kaleciden harika bir kurtarış. Evet, bir hak daha var. Getir hemen. Hemen yerine koy. Evet. Evet, Ayaz geliyor. Evet, Anıl'dan. Evet, muhteşem kurtarış. Çok güzel. Elendi. Ayaz elendi. Evet, Bekir hocamın oğlu. İsim neydi? Mehmet Akif geliyor. Bakalım ilk şutu. Evet. İlk şutu geliyor. Evet, hemen ikincisini kullan. Koş. Koş topu al. Hemen ikincisini kullan.
Kerem ya yaptığın çok iyi kardeşim.
Evet, ikincisi geliyor. Evet. Gol değil değil mi? Değil. Evet, o da elendi. Mehmet Akif de elendi. Yiğit geliyor. Yiğit için Yiğit burası sana iyi mi yoksa biraz alak mı bu yani?
Mustafa ben de yavaş vuracağım.
Yok, sana yok. Sana mesafe uzak. Evet, Yiğit geliyor. Hemen al, hemen ikincisini kullan.
Ömür kısa.
Evet. Yiğit'ten ikinci deneme. Bakalım ikinciyi atabilecek mi? Onu da kurtardı Anıl. Maşallah. Evet. Evet, Arda geliyor şimdi. Arda'dan bakalım ilk gol gelecek mi? Hiç kimse atamadı. Arda dışarı atıyor.
Sen rahat al, ben atarım ya.
Evet. Arda'nın ikinci şutu. Anıl, evet. Evet, ilk tur atlayan, ikinci tura atlayan Arda oldu. Senin mesafe çok uzak olacak.
Ben çekmiyorum. Şimdi çekmiyorum, şimdi çekmiyorum.
Tamam, sırada küçükler, evet. Kim çekiyor?
Sadece ikimiz kaldı.
Salih çekiyor, evet. Salih'i görelim.
Yok.
İkinci turda geçenler ikinci tur.
Helal
Evet. Salih'ten harika bir şut. O da tur atladı. Evet. Gel. Ha, evet. Sıra isim ne hocam?
Zafer.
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 Evet, Zafer'den şimdi bir gol gözlüyoruz. Evet Zafer.
Hemen.
Abiye bir gol at bakayım. Bak top orada.
Şey mi? Anıl Bulut. Bulut gel, Bulut gel.
Evet, Bulut muydu onun adı?
Bulut hadi bakalım.
Hadi bakayım. Görelim.
Mustafa ben onun yerine atayım.
Yok yok.
Vurabilirsin bak şöyle hemen kenardan.
Gol attı.
Açılıyor mu? Çok mu acıttı?
Ben mi?
Hemen atmayacak mıymış?
Tamam ben düzeltirim.
Bak şöyle vur.
Pis bunun daha iyisi işte.
Hadi bir dene bakayım. Bir deneme yapalım o zaman.
Gider ya.
Bu bir deneme olsun hadi.
Gol
Abisi hadi bakayım. Evet. İkincisini de çeksin. Bu ilk deneme.
Tamam vurmak istemiyorum.
Evet tamam, bu sonra vursun o zaman. Ne zaman canı isterse o zaman vursun. Gel Salih. Gel bu yana. Atmayanlar atsın şimdi. Kerim geri gel. Biraz uzak mesafeden atacaksınız siz. Gel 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 bakayım. Evet. Kaleci. Bura iyi mi bu abi için? Tamam. Evet, Abdülkerim geliyor. Bakalım buradan gol atabilecek mi? Evet, Anıl dikkatli.
Ben o topla vuracağım, şu topla.
Evet, Anıl kurtardı. Hemen ikincisini çek.
Neredeydi Mustafa?
Evet, o da olur.
Ya Mustafa buranın şampiyonu.
Evet. Bakalım Anıl bunu kurtarabilecek mi? Evet, onu da kurtardı. Aferin. Gel. Sıra Batu'da.
Yiğit. Sen şu toplardan birisiyle vurayım ya.
Yok yok gel.
Ya sert olsun.
Evet. Gel buradan.
Bu topla çeksin.
Niye? Tamam, bununla çekiyorsun. Hadi bakayım.
Göre sert.
Evet, Batu geliyor.
Abi bu ya.
Evet, bu mesafeden.
Yok yok.
Hemen bir tane daha.
Mustafa abi.
Kanka senin şutuna göre anca o çocuk küçük. Evet.
Hadi sen buraya.
Tamam, ora uygun. Tamam. Evet, Batu bu mesafeden atabilecek mi bakalım? İsabet. Evet. Tur atlayanlar geliyor şimdi.
Büyük kapışma yapıyoruz.
Evet, ikiniz kapışıyorsunuz. Hanginiz birinci olursanız Anıl'la kapışıyor. Hadi bakayım. İlk kim atıyor? Evet, taş kes makasla bekle. Evet, Salih atıyor ikinci turda. Evet, Anıl hazır. Aldı. Helal olsun. İkiniz de atamasanız Anıl direkt şampiyon oluyor. Ona göre. Atamazsanız Anıl direkt şampiyon. Evet, Salih'ten güzel bir şut. Evet, aferin Salih. Tur atladı Salih. Arda tur atlayacak mı bakayım? Evet, Anıl hazır. O da tur atladı. Devam ediyoruz. Üçüncü tur. Evet, şimdi biraz uzaklaştırıyoruz Salih. Aha şuraya koy. Evet, mesafeyi geri aldık. Evet, Salih'ten şut geliyor. Evet, ikincisini kullan.
Haydi bakayım. Evet, orası uygun. Bakalım Salih bunu atacak mı? Kurtardı Anıl. Helal olsun. Evet. Arda da atamazsa şampiyon Anıl oluyor. Evet, şimdi kader anı.
Mustafa Arda da atamazsa bir tane.
Kader anı. Atamazsa yok, direkt Anıl şampiyon. Evet. Anıl. Evet, Anıl şampiyon. Alkış yok mu Anıl'a? Evet, helal olsun. Kanka şunu tut. Ben de ödülünü vereyim.
Salih atamadı.
Evet. Evet, ödül kazandı. 20 lira ödül Anıl'ın bugün.
Mustafa abi şöyle hemen teslim et.
Anıl, tebrik ederim. Harika kaleci olur senden.
Harika kaleci budur.
Buyurun. Aferin Anıl.
20 liraya geçti. O kralı parayı aldı. Hocam.
Eyvallah.
Hadi maç yapalım hocam ya.